Selamünaleyküm. Merhabalar. Burada ilk defa yaptık Balkan Panayırı. Güzel oldu.
Çok teşekkür ederiz. Yani böyle bir şeye ihtiyacımız vardı zaten.
Bundan sonra da devam ettiririz yani o çalışmaları.
İnşallah bekleriz yani. Çok güzeldi, harikaydı.
İnşallah.
Tam yani böyle Bulgaristan havası vardı.
Bak böyle bir problem gördüğünüzde çöple ilgili olur, yolla ilgili olur, başka bir şeyle olur. Bizim telefonlara mutlaka bildirin. Bizim ekiplerimiz mutlaka müdahale eder. Selimiye sokakta su göllenmeleri oluşuyor. Bu buraya bir bakın siz de. Tamam.
Tamam başkanım.
Onu söz verdik, çözdük. Baksana şöyle çiçek bahçesi gibi yani. Taşlara bak, gözlere bak. Beğendin mi?
Babam İsmail, ben İsmail, torunu da İsmail.
Çok teşekkür ediyorum. Allah ziyade etsin. Bizler de bekleriz inşallah. Yapacak edecek bir şeyimiz olur. Bilhassa bölgeyle ilgili problem olur. Yapacağımız işler mutlaka telefon kadar yakınız. Bize bildirin.